Şimdi dün akşam e, Apple iOS on sekizi tanıttı. iOS on sekiz e, tanıtılmadan önce çok büyük değişiklikler olacak bilgisi e, ortalıkta dolaşıyordu. Bana sorarsanız öyle çok büyük değişiklikler yok ama güzel değişiklikler var, yok değil. Onu da söylemekte yarar var. Şimdi öncelikle bu home screen meselesini biraz değiştirmişler. Onu e, işte istediğiniz gibi bütün o şeyleri, e, e, ikonları istediğiniz boyuta, yani büyük veya küçük boyutuna veya işte dark'a, e, light'a veya aynı zamanda otomatik değişmeye alabiliyorsunuz. Böylece e, telefon dark olduğu zaman ikonlar da dark oluyor. E, fena bir özellik değil. Yani böyle dark bir ortamda gecenin ortasında e, her şey karanlıkken e, haşırt diye bunların görünmesi, e, böyle açık renkli açık renkli görünmesi hoş olmuyordu. O yüzden iyi olmuş. Kontrol paneli acayip yüklenmişler. Kontrol paneli bir I P, A P I, A P I'ye çevirmişler. A P I'ye çevirmişler. E, A P I'ye çevrilince de şöyle bir şey ortaya çıkıyor. E, istediğiniz zaman istediğiniz e, aplikasyonun e, istediğiniz bir parçasını o A P I üzerinden çalıştırabiliyorsunuz ya da durdurabiliyorsunuz. E, bu kontrol paneli artık bundan sonra başka uygulamaların da uygulama par-, parça ekleyebileceklerini gösteriyor. Zaten bunu şunun için yapmışlar. Kontrol paneli aslında eskiden sadece telefonu kontrol ediyordu. Şimdi onun yanına bir de evi kontrol etme özelliğini koymuşlar. Evi kontrol etme özelliğini koyunca da tabii herkes Apple HomeKit kullanmadığı için onun dışındaki ev kul-, e, sistemlerinin de kendilerini oraya aktarabilmelerini sağlayabilecekleri bir A P I yapmışlar. Bence ekosistemi düşünerek yapmışlar. Güzel bir hareket, onu da söylemekte yarar var. Ee, fotoğraf tarafında bazı değişiklikler yapmışlar. Collection'lar oluşturmuşlar ama bana sorarsanız, e, ben artık şuna çok alıştım. Yani, e, Apple'ın ekosistemine geçtikten sonra folder'larla uğraşmaktan kurtuluyorsunuz. Yani, e, folder'larla uğraşmıyorsunuz daha doğrusu. Çoğunlukla mesela fotoğrafsa her şeyi aynı şeyin içine koyup koyup duruyorsunuz. Şimdi yapay zeka gelince, yapay zeka ile birlikte, e, bunları artık daha anlamlı şekillerde arama imkanına sahip olabileceğiz. Yani iki binli yıllarda üzerinde kırmızı ceket olan sahnede bulunduğum, e, fotoğrafı, kırmızı ceket olmaz da bu arada siyah ceket, kırmızı, e, gömlek olan, e, sahnede olduğum konuşmayı bulur musun dediğin zaman o resmi sana getirebilecek bir durum olacak diye tahmin ediyorum. Ve işte şunu koymuşlar mesela, işte, e, Ali, Ahmet ve benim olduğum fotoğrafları göster bana falan filan gibi, e, parçalar koymuşlar. Pages, Numbers ve Keynotes'ta çok büyük değişiklikler, e, duymadım, görmedim. Bir de Playground diye bir şeyden bahsetti ama ne bende çıktı. Yani hani, e, yükledim ben çünkü iOS on sekizi hem, e, cep telefonuma hem iPad'ime hem de, e, on biri şeye Apple, e, e, WatchOS'a yükledim. Eve de gidince Apple T V'ye yükleyeceğim. E, ama genel olarak baktığım zaman onu göremedim. Notes'lar kısmında, Note kısmında, Notes, e, aplikasyonunda bir değişiklik olmuş. Hoş olmuş, hoş bir değişiklik olmuş.
Ben en çok onu beğendim, onu söyleyeyim. Yani millet calculator muhabbeti yapıyor ama ben en çok onu beğendim. E, Notes kısmındaki, çünkü calculator, e, Apple'ın calculator'ı hakikaten kötü. Yani bir Android e, hesap makinesi kullanın da gerçekten hesap makinesi nasıl olması gerekir, dijital hesap makinesi nasıl olması gerekir, analogda ne fark olması gerekir anlamakta yarar var. Ona baktığınız zaman sizinkinin hesap makinesi olmadığını, daha bizimkinin daha doğrusu hesap makinesi olmadığını görebilirsiniz. iPad'de hesap makinesi var. Onu da arada laf arasında söylemiş olayım çünkü hiç hoşuma gitmedi. E, Notes kısmına gelince Notes'a mesela kalemle yazı yazabiliyorsunuz ve yazdığınız yazıyı daha sonra kenara çekmek istediğiniz zaman kenara çekebiliyorsunuz. Bunu başardım, onu yapabildim. Üstünü karaladığınız zaman siliyor diyor ama ben onu başaramadım. Yani ne kadar üstünü <laughs> karaladıysam karalayayım hiçbir şeyin sildiğine denk gelmedim. Ee, ama birkaç sefer denediğinizde böyle hani çiz, çizerken falan biraz herhalde onu düsturuplu yapmak lazım. Onu öğrenmek lazım. Öğrendiğiniz zaman e, Notes kısmında yazı yazarken yazıyı böyle kenara almak falan filan gibi imkanlara sahip olabiliyorsunuz. Math Notes diye bir şeyden bahsettiler. Yok yani, hani şu anda iOS on sekizin içinde öyle bir şey yok ne yazık ki. Olsa güzel olurmuş. Çok hoş bir şey düşünmüşler. İşte böyle ne bileyim on sekiz on iki yazıyorsunuz, altına çizgiyi çiziyorsunuz, şak diye otuz yazıyor. Hem de sizin el yazınızda yazıyor falan gibi bir şey. Yani aslında baktığınız zaman e, bunların hepsi yapay zekanın gelmesiyle ilgili e, beklentileri karşılayacak şeyler olmuş aslında. Başka nerede bir şeyler var? Mail'de var. Diyor ki mailde kategorilendirme yaptım diyor. Mesela fatura geldiği zaman onun fatura olduğunu tanıyacak. Faturalar kategorisi açılacak. O faturalar kategorisinden faturalarını görebileceksin. İşte uçuş kartlarını görebileceksin falan. Bunu on yıl önce yapan bir tane uygulama vardı. Önce Türk App Store'da da vardı. Sonra Türk App Store'dan gitti. Amerikan App Store'dan indirdim. Yine kullanıyordum. Sonra oradan da bir şekilde kayboldu filan. Ee, ama öyle bir uygulama vardı. Canavar gibi de çalışıyordu. Ee, hakikaten başarılıydı. Hatta Türk Hava Yolları'nın bile şeylerini, biletlerini şakır şakır anlayabiliyordu. Ee, Calendar'a gidip ekliyordu falan filan. Öyle güzel özellikleri olan bir şeydi. Ee, o şu anda yok. Ee, onun yerine e, mail'de böyle bir şey gelirse bence güzel olur. Yani burada dikkat ederseniz uygulamaların çoğunun aslında yaptığı şey, yani uygulamalarla ilgili yaptıkları şey, yapay zeka gelirse uygulama ona uygun şekilde gelsin, iyi olur. Yapay zeka gelmiş mi? Yapay zeka gelmemiş. Yani hani bendeki Türkiye versiyonunda iOS on sekizi yükledim. Ee, Siri'ye ne sorduysam aynı e, zeka seviyesiyle cevap vermeye devam etti kardeşimiz. Ee, çok kötü yani, hala çok kötü, rezil bir durumda. Ee, öyle ChatGPT'den falan da gidip bilgi alacak falan hali yok gibi görünüyor. Hatta ChatGPT ile bilgi alabil, alışveriş yapabiliyor musun diye en sonunda artık dayanamadım. Sordum. Dedi ki ChatGPT diye bir varlık varsa diğer bütün varlıklar gibi onunla da iyi davranmak durumundayız falan gibi saçma sapan Yine cevaplar vererek e, beni şaşırtmaya Siri olarak devam etti. Ben e, Siri'den bir şey olacağını zannetmiyorum. Hani bazı yerler vardır İstanbul'da mesela, orayı kiralamazsın. Çünkü bilirsin ki orayı kiralayan her şirket iflas eder. Yani öyle yerler vardır. O, o, orası olmaz yani. Mesela hep derler altında yatır var falan derler. <laughs> Bu işte öyle bir şey. Siri'nin altında yatır var. Bir şekilde olmuyor yani. Siri'den olmuyor. Ne yaparsa yapsınlar olmuyor. İnşallah ChatGPT ile bir şey olur. Ama ses aslında ChatGPT ile e, Apple'ın entegrasyon hikayesi, yani OpenAI ile e, Apple'ın entegrasyon hikayesi, ben e, ChatGPT ile Siri arasındaki entegrasyonda kalacağını zannetmiyorum. O iş çok büyüyecektir. Çünkü e, Apple'ın altyapısı, yani iPhone'un altyapısı, shortcut'lar ve o işte e, komut e, şeyleri, e, kategorileri filan e, bize şey gösteriyor. Yani onlar mesela e, iyi bir yapay zeka tarafından çok keyifli kullanılır. Yani <laughs> Siri onu beceremiyor da <laughs> aslında çok harika şeyler çıkabilir. E, Siri'de hiçbir şey yok, onu söyleyeyim. Yani Siri hala aynı e, bildiğimiz saçma salak, aptal Siri. E, değişme ihtimali de yok gibi görünüyor. E, başka ne var? App Lock özelliği var. Hoşuma gitti uygulama e, kilitleme özelliği. E, uygulamayı işte bazı şeylerde gösterebiliyorsun. Bazı device'larda, bazı device'larda göstermiyorsun. Ya da herhangi bir uygulamayı, aklına gelen herhangi bir uygulamayı, bu uygulamayı kilitle diyorsun. Sen biyometrik özelliklerini koymazsan açılmıyor. Gerçi biyometrik özellikler dediğimiz ne? Yani bir tane yüz tanıma sistemi var. Ondan sonra o hani bir parça hepsinden daha iyi. Öbürleri şey yani hani parmak tanıma falan, parmağını keser takarsın, bir şey olmaz yani o e, yapıl, yapılabilir şeyler. O yüzden de orada çok fazla bir yenilik olduğunu ben düşünmüyorum. E, Settings'de bir takım düzenlemeler yapmışlar gibi görünüyor. Ama ilk açışta beni hani böyle aman Allah'ım ne güzel düşünmüşler. E, böyle olunca yolumu çok daha rahat bulurum falan diyeceğim hiçbir şey yok. Zaten uzun zamandır search'ü bizim şey settings'i search ile kullanıyoruz. Yani üzerine search'ten yazıyorsun. E, sana yerine üç aşağı beş yukarı söylüyor. Passwords hariç. Passwords söylemiyordu settings. Yani settings'e passwords yaz. on tane falan, on tane ya on on beş tane altında, satır altındaki passwords kısmı gelmiyordu. Ee, garip özellik. Yani işte şeyi Wi-Fi şifresi almaya falan kalksan oradan al, bulamıyorsun, bilmem ne yapıyorsun falan. Zaten Wi-Fi şifreleri önce zaten sıkıntılıydı. Üzerine şimdi o Wi-Fi şifrelerini daha kolay anlaşılır bir yere getirmişler. Şimdi şeyi one Password'e falan benzetmişler. İyi olmuş. Yani one Password e, benim de çok beğendiğim uygulamalardan birisi. Dashlane var, güzel uygulamalardan birisi. E, Ben onları kullanıyorum daha çok. Ama böyle giderse Passwords de kullanılabilir bir noktaya gelir mi diye de insan düşünüyor. Yani hani olabilir. E, fena da olmaz aslında. Ee, onun dışında öyle çok matah bir yenilik ben görmedim. Yapay zeka entegrasyonu gelişecek. Yani şöyle olmuş tahmin ediyorum. OpenAI ile Apple arasındaki anlaşma imzalanmış. Son dakika tek, hani demişler ki teknik adamlara bir şey göstermemiz lazım. Teknik adamlar da dur o zaman Siri'yi ucundan bağlayalım demişler. Ucundan bağlamışlar. Çünkü öbürlerinin hepsi e, şey alacak konular. Yani dikkatle yapılması gereken konular, debugging yapılması gereken konular olacağı için şimdilik ucundan bağlamışlar. Ee, şeyde gösterdik mi gösterdik. Yani yapay zeka ile çalışıyor falan filan. Belki o sadece o telefonda bile çalışıyor olabilir. Yani çünkü bana öyle bir şey, öyle bir özellik gelmedi. Ee, ama olur. Yani hani sonuç itibariyle çünkü şeyin yapısı buna uygun. Bir de yapay zeka tarafında Apple'ın yapay zeka architecture yani mimarisi güzel bir mimari, hoşuma gitti. C P U'nun içinde bir bölüm seçiyor. O bölümün içine kendi şeylerini ekliyor. Edge computing dediğimiz e, e, kenar e, şeyler, computing ve yapay zekaları, Edge A I dediğimiz e, yapıların ikisini de kullanmışlar. E, bence yenilikçi düşünceler. Yani bunların yenilikçi olduğunu, olmadığını söylersek ayıp olur. Ama e, bunlar ne kadar bağlanabilir ve şey yapılabilir? Yani mesela e, yapay zeka ile ilgili bir işlem yapılacağı zaman o işlem cep telefonunun C P U'su tarafından gerçekleştirilemeyecek büyüklükte bir prosesse onu iCloud'un üzerinde bir alana alıp iCloud'un üzerinde private iCloud oluşturup onun içine yerleştirip oradan işlemi gerçekleştirip sonucunu alma filan gibi özellikler koymuşlar. Fena değil. <coughs> Çalışırsa güzel çalışır. Onu görmek lazım. <coughs> Batarsa da çok kötü batar. Onu da söylemek lazım yani. Hani iki konu yapay zeka ile ilgili <coughs> özür dilerim. Yapay zeka ile ilgili iki konu var. Birisi C P U'nun içinde bir yerlere yapay zekanın e, kişisel bilgileri, e, yani parametreleri, daha doğrusu kişisel parametreleri koyuyor olması güzel bir fikir. Ama bir yandan da yapay zeka oradan çıkardığınız anda o bilgiler orada kalır. Gerçi biz bilgilerimizi unutmaya alışık insanlarız. Dolayısıyla hani bu jenerasyon aman bilgim orada kalmış filan. Ya ben Microsoft Photos'u kapatıp benim bütün fotoğraflarımı sildi. Yani böyle şeylere alışığız biz e, jenerasyon olarak. O yüzden bunlar çok sıkıntı değil. Ama baktığınız zaman Edge Computing tarafında çok büyük açıklar oluşabilir. Onlara dikkat etmeleri gerekiyor. Güvenlik ama tarafında ciddi e, şeyler yaptıklarını hissettiriyorlar en azından. E, marketing bile olsa bence başarılı iş. Onu kabul etmek lazım. Genel olarak Apple güzel işler yapmış. Yani e, işe yarar çözümler üretmiş.
Ee, daha yolu var. Software'e kayması güzel oldu. Yani şu don, down şeyi, e, donanımın arkasında şurayı çizgisini değiştirdik. Yok bu ekranın bilmem nesini şöyle aldık falan filan gibi saçma sapan noktalardan ya da dur ekranı katlayayım falan filan gibi. Gerçi ona e, o fanteziye muhtemelen bunlar da girecekler. Başka yolu yok da e, katlayayım gibi fantazilere filan e, uzak durmuş şu ana kadar. E, donanımla uğraşmaya gerek yok. E, yazılım her şeyi kazanıyor, e, fethediyor. Dolayısıyla yazılım fethederken yazılımın içinde olmak lazım. Donanım tarafında değil. E, Facebook'a güvenlik tarafında olmasını, Google'a servisler tarafında olmasını, Apple'a yazılım tarafında olmasını ve Microsoft'a marketing tarafında olmasını, hepsinin de güçlü tarafları bunlar, olmasını tavsiye ederim.